Herkese selam, ben Servet. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Steal A Brainrot oynuyoruz. Steal A Brainrot'ta bugün event var. Event'e tam olarak iki dakika kaldı. Ee, bundan önce Steal A Brainrot videosu atmadım. Biraz oyundan bahsedeyim. Ee, ortadan Brainrot'lar falan geliyor işte. Çoğunuz biliyordur. Burada da limited bir şey var. Şu ana yani şu an yüz seksen dört bin yedi yüz seksen iki kişi alabilir. Bir Brainrot lazım bunun için. Ve e, isterseniz Brainrot çekilişi de yaparız. Her şeyi yapabiliriz. Ama şu limited'ı çok yapmak istiyorum. O da bu makineden geliyor. Buraya Brainrot atıyorsunuz. Ben bunu doksan ikiye getirdim. Şimdi Brainrot'um kalmadı. O yüzden ortadan Brainrot bekliyoruz. Be-, bu arada beş saniye, dört saniye, üç, iki, bir ve hepsi gidiyor. Bakın hepsi gitti. Buraya böyle bir makine geldi. Ve yeni çark. Yalnız biraz laglandı oyun. Çok kişi oynadığı için galiba. Fena lag var şu anda oyunda. Ve düzeldi, evet. Bayağı düzeldi. Güzel. Bu Brainrot'lara dokuz kat para verdirtiyor. Bu Cursed mutasyonu. Bu arada şu an full Cursed geliyor galiba, yanlış anlamıyorsam. İndeksimize bakalım kaç tane Brainrot'umuz oldu. Bu arada Cursed kırk dokuz gün boyunca yirmi üç saat diyor bu çünkü kırk dokuz gün boyunca kalacak. Bu arada Lucky Block atıyor. Ve galiba Taco Lucky Block. Evet. Taco Lucky Block attı. Geliyor şu anda. Bir tane daha Taco Lucky Block. Neyse. Semi Snap attı. Snap attığında ise tüm eventler geliyor bu şekilde. Oyunda çok fena bir lag sorunu var şu anda. İnternetim düzgün olmasına rağmen arkadaşlar şu an çok fena donma sorunu var. Bu arada efektimiz bitecek. Hemen yine yapacağız. Elimde tutayım da değerlileri arkadaşlar. Bana niye vuruyor abi bu? Değerliyi alıyorum. Atmak için.
Ateş gitti inşallah. Güzel. Bunu atınca direkt şey olacağını düşünüyorum.
Los Tralaleritos.
Evet. Ve Secret geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Birkaç efekt çarpsın da alalım, makineye atalım. Ne oluyor lan? Anlatacağım da editi çünkü çok uzun sürüyor. Yani bir like, bir abone yani çok bir şey mi? Bu arada Festival Lucky Block geldi. Son kez attığını söyledi oyunun kurucusu yani Semi. Bu ne? Lan ne oluyor? Haydi bakalım.
Lucky Block.
Birkaç tane efekt çarpsa güzel olur. Dedim ve çarpmadı. Sıfır. Bu arada etraf böyle oluyor Cursed mutasyonunda. Bir mezarlığın içindeyiz gibi.
Lucky Block.
Aldım. Hemen üst kata gidip açalım. Evet, açıyoruz. Ve ne geldi? En kötüsü geldi. Tahmin ettiğim gibi.
Lucky Block.
Evet, Cursed Admin Lucky Block. Aa, bir şey çarptı. Güzel.
Coco Elefanto. Lucky Block.
Güzel. Başka nerede nerede Lost Lucky Blocks var burada gördüm.
Los Lucky Blocks. Tutini Shrimpini.
Ee, kötü geldi yine. Ee,
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
bana üçünden de birinin Rotgat geldi. Nasıl bir şanssızsak. Niye Secret gelmiyor?
Tutini Shrimpini.
Şu Lucky Block'ları hızlıca açmamız gerek. Kötü ve kötü. Arkadaşlar hep kötü geliyor. Şunu açalım. Bu arada yine kötü gelmiş. Ve ondan da Los Orcalitos. Bu da kötü. Hepsi kötü geldi. Üst katta da bir şey yok.
Coco Fanto Elefanto.
İnşallah bir şeyler gelecek. Ya bu ne abi mesela? Bir tane de şundan koy, bitti. Haydi lütfen, lütfen. Lütfen. Hadi ya, limited yapacağız ya. Hadi. Hadi belki uğur getirir, hadi. Bekleyeceğim öyle. Hadi abi lütfen. Lütfen en zorundan gelsin. Haydi abi. Abi hayır ya. Yok abi almayacağım, yeter be. Bak makineye atacak o kadar çok şey var ki. Muhtemelen eventten sonra da ben birkaç kez denerim. Gelirse size gösteririm. Koydum. Bu arada O G'ler spamlıyor. Semi ve şanslıysak bize de gelebilir. Abi yine Tutini Şirimpini geldi ya. Yeter ya.
Tutini Shrimpini.
Abi yeter ya. Şaka gibi ya.
Tutini Shrimpini.
Abi ya. Aa, spin verdi. Abi ben vazgeçmeyeceğim bundan. elli bin kalmış. Bak deneyeceğim. Deneyeceğim. İnşallah yapacağım abi. elli üç bin. Ne geldi bu ne ya? Bunu niye attı? Bu ne abi? Niye atıyorum bunu?
Tutini Shrimpini.
Of of.
Tutini Shrimpini.
Hiçbir şey de gelmiyor abi ya. Neyse bir şey gelene kadar hızlı hızlı bekleyek. Hayır, Lucky Block atma artık. İstemiyorum. Lütfen artık atma. Yer açayım da bari. Alayım. Mecburen. Evet, Brainrot God'lar, mitikler geliyor. Taco Lucky Block'umuz geldi Cursed'la. Bir tane daha geldi.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Sonra yine geldi.
Lucky Block.
Tam buradan geçmediyse gelemez.
Lucky Block.
on bin kalmış. Ha bitmiş, ben niye yapmıyorum? Benim ben neyim ben? dokuz bin kaldı.
Lucky Block.
Abi niye yüzde kırk dokuz? üç milyonluk koydum.
Lucky Block.
Bitti mi?
Los Lucky Blocks.
Yaptım.
Lucky Block.
yedi bin kaldı.
Lucky Block.
Ya yerim Lucky Block'unu ya, yeter.
Lucky Block.
beş K kaldı.
Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Bananita Dolfinita.
Ya yanlışlıkla epic aldım.
Girafa Celestre.
Abi abi abi. Ne geldi? Abi ya of. Bitti ki. Yok daha gelemez abi. Abi şansımız da vardı ya.
Rocco Disco.
Abi şansımız varken nasıl elimizden kaçırdık biz bunu ya? Bak efekt de çarpıyor bak. Bitti abi stok.
Rocco Disco.
Şaka gibi ya. Kötü geldi. Arkadaşlar bitti sanırsam. Ya böyle bir şansı elimizden kaçırmak kötü oldu ya. sekiz kat şans sattı, buradayım diyor. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.